Hazır mısın Mustafa'cığım?
Aa, çok güzelmiş telefon. Vay neler neler.
Sistem değişti efendim.
Sistem değişmiş cep telefonuyla falan vay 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 diyorum. <laughs> Işığımı aç çabuk, ışığımı aç. O ışığı açmadan olmaz. <laughs> Işık her şey.
Efendim nasılsınız?
İyiyiz vallahi, çekimler için geldik. Doktorlarımızla burada çekimler yapıyoruz. Ekibime, kendi yönetmenim ve ekibim de burada. Onlar biliyorlar ne kadar ışık meraklısı olduğumu <laughs> hemen.
Sizin bu güzelliğinizi ne yapacağız?
Aa, öyle mi? İşte böyle sağlık programı yapınca daha sağlıklı ve güzel olmak durumunda kalıyorsun. Çünkü elimde en iyi uzmanlar, doktorlar olduğu için bilgilenince tabii kendime her şeyi uygulatıyorum.
Efendim özel bir kürünüz var mı? Hanımlar çok merak eder böyle şeyleri.
Ya ben özel valla iki çocukla beraber hiçbir kürüm yok ama yakaladığım yerde işte cilt mezoterapi gibi şeyler, uygulamalar, diğer şeyler çok yaptırıyorum. Onun dışında inşallah büyüdüler, üç yaş şeye başlayacağız. Ne derler? Kreşe. O zaman şu geçsin. Kreşe başlayacağız. O zaman işte bir spor falan. Bir de şimdi ketojenik diyete başladım. Çok kolay değil ama yapıyorum uzmanıyla.
Bu ketojenik diyet nedir? Mesela Ayşe teyze anlamaz bunu.
Ketojenik diyet şöyle bir şey, merak etmeyin. Seray da anlamıyordu fakat uzmanıyla yapınca oluyor. Protein ve e, yağ ağırlıklı besleniyorum. Sebze ağırlıklı besleniyorum. Karbonhidratı tamamen sıfır. Meyve bile yok yani.
Maşallah.
Bu derece kuruyacağım ama bir anda sıkılaşıyorsunuz, çekiyorsunuz. Yazı hazırlık yapıyorum tabii. E şimdi üç yaşında çocuğu olunca genç ve iyi kalmak zorundasın. Okula gidecekler.
Tatil planlarını yaptık mı?
Ben Bodrum'da yaşadığım için İstanbul tatil gibi oluyor bana.
Tatilin ortasındayım ben zaten diyorsun.
Yok, çalışma tatili gibi oluyor ama Bodrum'da da şimdi otellerde falan gidip biz de yani hep evde değiliz. Çıkıyoruz, güzel çekimlerimizi yapıyoruz, tatilimizi yapıyoruz. Hepsi bir arada.
Geçen sene çok pahalıydı Bodrum.
Böyle.
Yani bu sene de yine aynı şekilde mi olacak?
Evet.
Mesela şeye baktım. Lahmacun borsası bu, bu sene iki bin iki yüz liradan açılmış.
Ya çok saçma ya. O paralar hakikaten verilmesin. Saçma, çok görgüsüzlük ya o paraları vermekte.
Efendim iki bin iki yüz liralık lahmacunun içinde ne olabilir?
Yemem yani. Altın mı koyuyorlar kıyma yerine? Olacak iş değil. Ama biz Bodrum'da çok da dışarı yemeğe çıkmıyoruz. Bahçemizde güzel kendi mangalımızı yapıyoruz. Bize gelin bedava, ben yemek afiyetle size hazırlarım ya. Bu durumdayız.
Efendim geçtiğimiz gün altı nokta iki şiddetinde bir deprem oldu.
Ay fena.
İletişim operatörleri tartışma konusu oldu yine. Siz neler söyleyeceksiniz?
Olacak iş değil. Çünkü o anda insanın ilk canını kurtardığını düşündüğü şey sevdikleri ve ulaşamamak büyük travma sebebi ve bu kadar paralar ödeyip bu kadar büyük reklamlarla hayatımızda olan e, telefon şirketleri diyeyim, yani telekomünikasyon şirketlerinin bu demek ki gerekli altyapı ve şeyi yapması lazım. Ya demek ki İstanbul'da büyük büyük bir deprem olduğunda bittik.
Kesinlikle.
Ben de tam deprem üstü İstanbul'a geldim yani çekime.
Hiç toplanma alanı gördünüz mü?
Toplanma parklar. Ben kimle konuşsam kimseyi evine sokamadı ya. Korktuk ama yani herkes korktu.
Oturduğunuz eve yakın toplanma alanını biliyor musunuz nerede olduğunu?
Ben şöyle bilmiyorum çünkü Bodrum'dayım dolayısıyla ama burada herkesin parklar, bahçeler, şeyler gibi. Buradaki evim de zaten İstinye'de sağlam, çok hissetmedi ama Şey, e, normalde herhalde parklara gitti herkes diyor ama parklar da yeterli değil. Her yer bina.
Kesinlikle.
E, yani çok tehlikeli ve depremle bunun bilincinde olmamız lazım. Zaten deprem hayatımızın ortasında yani.
Biz genellikle yani felaketleri felaket olduktan sonra hatırlayan bir milletiz ya.
Gene hatırlamıyoruz, gene hatırlamıyoruz.
Değil mi?
Yaşadık depremleri, gene hatırlamıyoruz. Ne oluyor?
Üç gün sonra geçecek diyorsun.
Hiçbir şey, gerekli altyapı yok, gerekli önlemler yok, gerekli bilgi yok. Hiçbir şey hatırlamıyoruz maalesef.
Efendim son soru. Geçtiğimiz günlerde Mattia Ahmet Minguzzi davası görüldü. İlk celsesinde evet e, kabri mezarı tahrip edildi.
Bebeğim mi?
Yani sanatçıdan ziyade bir vatandaş hassasiyetiyle olaya nasıl bakıyorsun?
Hı. Yani bir anne hassasiyetinde bakıyorum.
Evet.
Çok acı bir konu. Yani söyleyecek laf yok ki bunda. İnşallah hak yerini bulur, adalet yerini bulur ama yani hiçbir şey o çocuğu geri getirmeyecek ki.
Ailenin bir adalet arayışı var. Emsal karar bekliyorlar ama yani çok enteresan süreçler de gelişiyor.
O gelecektir. Ben adaletimize güveniyorum. Gelecektir o karar. Geli, illaki gelecektir yani. E, çünkü artık toplumsal bir konu haline geldi bu yavrumuzun durum. Neyse. Anne, bu, ben annelikten sonra çok hassas oldum. Bana bu soruları soruyorsunuz ama çok çok üzgünüm o konu.
Sizi çok seviyoruz. E, Mattia Ahmet Minguzzi için adalet diyerek bitirelim mi?
Biz de sizi. Evet, Matea için adalet olacağına da inanıyorum.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Ay beni ağlattınız çocuklar.
Çok özür
Çok